Merhabalar, Mürekkep Mutfakta'ya hoş geldiniz. Ben her zamanki gibi muhabiriniz Serhan. Bugün sizlerle öğrenci evimde Kayseri yağlaması yapacağım. Sorduğunuzu tahmin ediyorum neden diye. Ben farklı lezzetlere meraklıyım ve yemek yapmayı çok seviyorum. Bundan kaynaklı olarak da öğrenci evimde Kayseri yağlamasını deneyimledim. Ev arkadaşlarım da çok sevdi. Bundan kaynaklı olarak meşhur rutin yemeğim haline dönüştü. Malzemelerimizi göstereceğim. 2 adet kıyma, yeşil biber, kırmızı biber, hamurunu yapmakta üşendiğim için lavaş, ondan sonra domatesimiz, şöyle soğanlarımız var ve sosumuz için ve yağlamanın temel malzemelerinden birisi olan salçamız var. Domatesle salçayı harmanlayıp daha güzel bir hale çevireceğim. Malzemelerimiz bu kadar ve en sonunda da finalde tabii ki de olmazsa olmazımız yoğurt. Malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz şimdi yemeğimize başlayalım. Şimdi sebzelerimizi bir güzel yıkayıp ondan sonra da kesimlerine başlayacağız. Domateslerin böyle güzel, sert ve hani doğranma vesaire için de gayet iyi olacağını düşünüyorum. Özellikle yemeğime lezzetine lezzet katacak çünkü artık mevsimi geldi. Şöyle soğanlarımı da şimdi yıkayıp ondan sonra ilk başta bunları rendelemeyle başlayacağım. Şöyle en son üstlerinden de şöyle su geçiriyorum ki hijyende sıkıntı yaşamayalım. Evet. Tamamdır. Şimdi kesime geçiyoruz. Ali Rıza Bey. Gitme baba, gitme reis. Evet. Soğan keserken her zaman ve her zaman yaprak dökümü açın. Birebir. Kırmızı biberimizi yarım ay şeklinde doğradık. Aynı şekilde yeşil biberimiz için de gene saplarından kesip çekirdeklerinden elimizden geldiğince ayırıp doğrayacağız. Aynı şekilde yarım ay şeklinde. Şunu şöyle uçlarına atıyorum. Evet. Şöyle pratik bir şekilde kestim. Şuradan şöyle bir tarafını yapıp şöyle ucundan çekirdeğini aldım.
Ayırabildiğim kadar ayıklıyorum çekirdeklerini. Tamam. Bunu da aynı şekilde böyle yapacağım. Zaten uçlarında var genelde bu biberlerin, yeşil biberlerin. Bunu şöyle ucundan şöyle sıçratmamaya çalışarak şöyle alıyorum. Evet. Şimdi aynı şekilde yarım ay şeklinde kesiyorum. Evet. Evet, şurası şöyle biraz kalmış. Şöyle kesip yine aynı şekilde. Şimdi marketten almış olduğumuz biberlerimizi doğrayacağız. Evet. İlk başta ucunu ve üstünü alıyorum. Sonra içerisinde olan şeylerimiz var. Taneciklerimiz var. Bu tanecikleri de şöyle şöyle içini açıyorum. Buradan hızlıca ayıklamaya çalışacağım. Evet. Şöyle çekirdek kısmını alıyorum. Evet. Şöyle çıkarıyoruz teker teker. Şöyle. Evet. Şöyle ayıklayabildiğimiz kadar ayıkladık. Sonrasında ise kare kare kesiyoruz. Evet, soğanların hala etkisi geçmedi. Biraz ağladık. Güzel oldu. Şimdi burada soğanlarımızı, pardon biberlerimizi kare kare şöyle bastırıyorum. Şöyle yuvarlak, kare değil yuvarlak. Biraz soğanlar bizi şey yaptı.
Evet. Böyle kesiyorum yarım ay şeklinde. Tamam, şimdi geldi. Özellikle soğanlara karşı aşırı derecede dayanamıyorum. Genellikle de ev arkadaşlarıma yaptırıyorum ama bugün siz değerli mürekkep seyircilerine özel kendim kestim. Biberlerimizi ve soğanlarımızı doğradıktan sonra şimdi domatesimi daha böyle kremsi hale alması için parçalayıcıya atacağım. Ama öncesinde şöyle tepesini ve üst tarafını ayıklamam lazım. Kabuk taraflarını. Evet. Şöyle kesiyorum. Domatesim tam böyle dediğim gibi mevsiminde güzel gözüküyor. Umarım beni yanıltmaz. Evet. Şöyle hızlıca doğrayıcıma domateslerimi ufak ufak şey yapıyorum ki daha kolay bir şekilde ve daha hızlı bir şekilde yapayım. Evet. Şöyle. Yine aynı şekilde üstteki kabuğunu da alacağım. Evet. Domateslerimizi kabuklarını şey yaptık, ayırdık, kestik. Şimdi parçalayıcıya atıyoruz. Daha böyle kıvamı güzel ve kremsi olması için. Evet. Şöyle marketten almış olduğumuz kıymamızı yavaş yavaş eklememiz gerekiyor. Tabii ki üstünde öncelikle şu şeyi almamız lazım, kağıdımızı. Şöyle hızlıca çektim. Kağıdımızı şöyle alıyorum ve içine bıraktım yavaşça. Şöyle biraz yavaş alacağım çünkü kıymaları ekliyorum. Evet. Kıymamız orada yavaştan pişecek. Aynı şekilde aldığımız diğer kıymamızı da hemen hızlıca eklememiz lazım ki ısı kaybı yaşanmasın. Evet. Kıymalarımız kahverengileşene kadar karıştıracağız. Evet, kıymamızı karıştırıyoruz. Döktüğümüz iki adet kıymamızı. Evet, etimiz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi soğanlarını yavaş yavaş ekliyorum. Buradaki olayımız soğanları iyice içine yedirmemiz lazım ki böyle suyu vesaire de etimize geçsin. Biraz daha tadını optimize etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani özellikle soğan seven bir insan olarak. Evet. Şöyle iyice içerisinde karıştırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra da biberlerimi ve ardından domateslerimi ekleyeceğim. Evet, şu anda ekliyorum.
Şu an iyice karıştırıp karıştırdıktan sonra da biberlerimin içerisine alacağım. Evet. Şöyle biraz topaklanmalar var. Bu topaklanmaları biraz şöyle düzeltiyorum. Etimiz bu arada suyunu saldı. Gayet güzel bir şey. Evet. Bu biraz dediğimiz gibi öğrenci işi bir Kayseri yağlaması. Hani Kayseri'de şöyle yapılır, böyle yapılır diyen arkadaşlarımız olursa, hani dediğim gibi bu hem pratik hem biraz öğrenci işi olmalı. Ondan kaynaklı biraz pratik yapmaya çalışıyorum. Evet, şimdi biberlerimi ekledim. Biberlerimden sonra en son püre haline getirdiğim domatesimi ekleyeceğim. Şöyle biberlerimi içerisinde bir güzel dağıtıyorum. Soğanlarımızı dağıttığımız gibi. Evet. Şimdi evet, biberlerimizi de şimdi içine koyduk, karıştırdık ve şeyle adapte ettik. Etimizle beraber adapte ettik. Şimdi domateslerimi ekliyorum ki şey yaptım, parçaladığım domateslerimi şöyle yavaşça ekliyorum. Evet. Domatesim oldukça güzel bir püre haline geldi. Şimdi bunu dağıtmak lazım. Evet, şöyle güzelce dağıtıyorum ve bu arada püre olan domateslerimin suyu da işin içine girdiği için yağlamamızı, yani özellikle yağlamada su önemli bir gereksinim. Doğal su dediğimiz, hani etin suyu, soğanın suyu, domatesin suyu, bunları harman edersek tad olarak da oldukça güzel bir tad elde ediyoruz. Bundan kaynaklı olarak şu anda gayet uygun. Evet, biraz böyle karıştıracağım. Ardından tam böyle kıvam rengini vermesi için biraz salça ekleyeceğim üstüne ve sonrasında baharatlarım ve yağımı ekleyip yağlamamı biraz kendi halinde bırakacağım. Evet. Şimdi salçamı ekliyorum. Ben genelde 2 kaşık salçayı tercih ediyorum yemeğimde. Evet. Hatta bir tane daha atacağım çünkü miktar biraz fazla aldım bugün. Yani 3 kaşık gayet yeterli. Hatta fazla bile gelebilir. Ama sıkıntı yok. Tadını bozmayacağını düşünüyorum. Bundan kaynaklı olarak da şimdi karıştıracağım. Salçamı biraz bu işin içine harman ediyorum şu anda.
Evet. Tam kıvam rengi ve biraz daha akışkanlık vereceğini düşünüyorum. Hani temelde evet hepsi de biraz böyle kıvam ve akışkanlıktan bahsettim. Ama günün sonunda tat olarak gayet hoş ve güzel bir tat bırakacak. Bu konuda inanıyorum tecrübelerime dayanarak. Evet, şimdi salçamızı yağlamamızın içinde dağıtıyoruz. Tam böyle çevresel olduğu zaman sıkıntı olmayacak. Ondan sonra da baharatlarımızı ekleyeceğiz. Evet. Şimdi biraz karabiber ekliyorum. Biraz kimyon ekleyeceğim. Evet. Ve 2 tutam pul biber atıyorum. Hani bunu siz istediğinize göre ayarlarsınız. Ben biraz yağlamayı acı sevdiğim için baharat konusunda hiç çekincem yok. Oldukça her zaman bol kullanmayı seven bir insanım. Evet. Şimdi ise bir final dokunuşumuz var. Şimdi böyle hafif, hatta bir tık daha atabilirim. Biraz şeker attım. Hem tat açısından hem de böyle güzel pişirme açısından şekere ben oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Biraz daha homojenlik katıyor yemeğimize. Şimdi baharatlarımı karıştırıyorum. İyice harman ediyorum etimizle beraber. Evet. Şöyle. Şimdi bir yarım çay bardağı, hatta bir çay bardağı su ekleyeceğim. Ondan sonra ise yemeğimizi kapatıp artık bir 10 dakika kendi kendine pişmesini bekleyeceğim. Hazır olduğunda da artık lavaş ve o final dokunuşumuz olan yoğurt dokunuşumuzu da yapacağız. Evet, şöyle son olarak çırpıyorum. Evet, şöyle kapağını artık kapatabiliriz. Evet. Şimdi yemeğimi lavaşla birleştirmenin zamanı. Evet, şimdi lavaşımı şöyle katlıyorum. Evet, şöyle uçlarını şöyle bindiriyorum. Evet. Nefis bir şekilde yağladıktan sonra tepsimin şöyle ortasına alıyorum. Evet. Şöyle. Evet. Bir kepçe etimi aldım. Şöyle bir güzel yayıyorum. Biraz daha alabilirim. Şöyle yapalım.
Evet. Şöyle yayıyorum. Evet. Şimdi bunu etim bitene kadar lavaşıma ekleyeceğim. Yağlamamızı artık kesip servise hazır edeceğiz. Şöyle. Şöyle hemen hızlıca kesiyorum. Bu sırada da gördüğünüz gibi etim direkt aşağıya doğru gidiyor. Evet. Şunları keseceğim. Evet. Şimdi böldük. Son olarak finalimizde şu şekilde yoğurdumuzu alıyoruz. Yoğurdum burada hemen. Yoğurdumu alıyorum. Şöyle çırpıyorum. Şöyle orta kısmına şöyle yavaşça yoğurdumuzu ekliyoruz. Ve artık son finalimizi yapmanın vakti geldi. Bunu sizlerle beraber yapıyorum. Bir saniye değerli seyircilerim. Evet. Evet, işte o an geldi. Şöyle Kayserililerin ve Kayseri yağlamasının adetlerinden biri olduğunu biliyorum. Şöyle alabilirsem tabii parçalanmadan. Şöyle yuvarlıyorum. Evet, şöyle. Gayet güzel olmuş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mürekkep Mutfak'ta afiyet olsun diler.